Merhabalar arkadaşlar. Bugün çıkımlarımız tamamlandı. Ee, bugün yirmi ikinci günümüz. Daha doğrusu yirmi ikinci günün akşamı. Çıkımlarımıza bakacağız. Yensan kuluçka makine sistemleri. Numaramız şurada var. Düşünen arkadaşlar olursa arasınlar. Her türlü yardımcı oluruz. Büyük veya küçük makine fark etmez. Şimdi çıkımlarımıza hep birlikte bakalım arkadaşlar. Bu çok sorulan bir soru. O yüzden hani bir netlik olsun diye bir çıkım testi yaptık. Çıkımlarımız tamamlanmış. Bir bakalım neler çıkmış hep birlikte. En azından sizler de görürsünüz arkadaşlar. Aklınızda herhangi bir soru işareti kalmaz. Şöyle şu çıkan civcivlerimizi sepete alalım. Bismillah. Ayrıca bunların hepsi köy civcivi arkadaşlar. Hani normal ziraat değil yani, ataks falan değil. Çoğunluk olarak köy civcivi. Yumurtaları da yani dolaptan çıkmış yumurtalar arkadaşlar. Hani aklınızda olsun, dolaptan çıkan yumurta çıkmaz diyenler oluyor ya. Onlara kesinlikle itibar etmeyin. Dolaptan da olsa nasıl olsa her türlü çıkıyor yani. Aklınızda bulunsun. Bu yumurtaların hepsi dolap görmüş yumurtalar. Görüyorsunuz civcivlerimizde canlı maşallah var. Şimdi bunları bir alalım arkadaşlar. Bakalım artık içerisinde neler çıkmış veya neler çıkacak. Hepsini bir kontrol edelim. Yani civcivlerimizde maşallah var arkadaşlar. Bayağı bir sağlıklılar. Gördüğünüz gibi. Hani sakat daha görmedim, bilmiyorum. Hani içerisinde ayrık bacak yok gibi ama. Şunlar çıkmamış arkadaşlar. üç tane yumurtamız, hatta burada da bir tane yok, bu boş. Toplamda şurada bu sepette üç tane çıkmamış yumurta var. Yani toplam yüz yirmi altı yumurta koyduk. Dölsüzleri ayırmıştık arkadaşlar. Şu sepetimize bakalım bir. Bismillahirrahmanirrahim.
Makinalarımız gayet güzel arkadaşlar. Hani çıkım konusunda bayağı bir güzel. Yani zaten beş yılı aşkın bir süredir biz bu işin içerisindeyiz. Kuluçka makinesi imalatı yapıyoruz. Büyük küçük fark etmiyor. Ee, yani dediğim gibi görüyorsunuz çıkımlar ortada arkadaşlar. Yani insanlarımız sağ olsunlar bir markadır tutturmuş. Bir markadır tutturmuşlar arkadaşlar. Yani bugün dediğim gibi hani kaliteli makineler üretiyoruz arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde kötü makine bizde olmaz. Şurada da çıkmayanlar içinde var. Şunları da alalım. Çıkımlarımız bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani yüzde doksan sekiz civarında bir doksan beş doksan sekiz civarında bir çıkım aldık. Yani bugün makineyi düzgün yaparsanız hiçbir şekilde verim kaybı olmuyor arkadaşlar. Yani bu aklınızda bulunsun. Makine çok önemli. Özellikle kullanılan malzemeler çok önemli. Yani zaten biz de malzemeden kaçmıyoruz hiçbir şekilde. Kaliteli yapıyoruz arkadaşlar. Hani kimisi vardır diyor ki abi bana küçük olsun yirmi otuz yumurtalık. Yani gerçekten değmiyor arkadaşlar o, o makine için değmiyor şey yapmaya, malzeme kullanmaya. Yani bu makine yüz yirmi altı yumurtalık ev için idealdir. Hani hobi amaçlı kullanabilirsiniz. Makine dediğim böyle olacak arkadaşlar. Hani yumurta koyarsın yüzde ellisi çıkar, hiçbir şey anlamazsınız ondan. En azından yüz lirası, iki yüz lirası, bilemedim dört yüz lirası fazla olsun. En azından kaliteli olur arkadaşlar. Yani bugün maşallahımız var. Bugün hani firemiz yok denilecek kadar az. Orada üç yumurta vardı. Burada iki tane var. beş tane yumurta firemiz var. yüz yirmi altı yumurtadan bahsediyorum ben. Tabii dölsüzler de vardı içerisinde. Bir on tane falan, kıymetsiz bir şey. Yani biz diyelim ki doksan yumurtadan beş tane firemiz var. Ona göre hani makinalarımız güzel. Tanıtımını yapıyoruz. Sizler de görün istedim. Bazı arkadaşlarımız var mesela tedirginler. Bu makineyi alırsak çıkım verir mi vermez mi diye sorular geliyordu. En azından sizler de aydınlanmış olursunuz. Aklınızda herhangi bir soru, soru işareti kalmasın diye. Böyle bir şey düşündüm. İyi oldu aslında. Hani en azından müşterilerimize kanıt videosu falan gönderebiliyoruz. Makinamız da bu şekilde arkadaşlar. Buhar sistemli, pit kontrol sistemi var makinede. Atun sistemli.
Yani sorunsuz bir şekilde kullanabileceğiniz sağlam bir makinedir arkadaşlar. Hani yumurtanızı kesinlikle bozmaz. Kapıda ödemeli isterseniz kapıda ödemeli de gönderebiliriz. Türkiye'nin her yerinde kargomuz vardır. Numaramızı da paylaşayım isterseniz. sıfır beş yüz kırk üç üç yüz altmış dört altmış iki yirmi üç Yensan Makina. Kuluçka malzeme nokta com sitemizde ziyaret edebilirsiniz isterseniz. İsteyene havale ile, isteyene kredi kartına taksit şeklinde, isteyene kapıda ödemeli. Yani her türlü gönderim yapabiliyoruz. Gönderimde sorun yok. Anlaşmalı kargomuz vardır. Bu şekilde arkadaşlar. Bereketli çıkımlar dilerim herkese. İyi günler.